Şimdi size kuzenime yaptığım etkinlik kitabını tanıtacağım. Ee, kapağında ben varım, Feyza var, Emir abim var, bir de Mustafa Mert var. Mustafa Mert benim kardeşim. Ee, bu da Feyza'nın abisi Emir. Yani ben ona Emir abi diyorum. İlk sayfamızda şöyle bir çizgi çalışması var. Kareli var, üçgenli var, daireli var. Aşağıda da <clears throat> şöyle yazıyor. Aşağıdaki yazıların nesnelerini çizelim ve boyayalım. Mesela salyan, buraya salyangoz çizeceğiz ve onu boyayacağız. Buraya dolap, buraya çocuk ve çiçek çizeceğiz. Şimdi ikinci sayfamızda böyle çiçekli boyama var. Diğer sayfamızda böyle arabalı bir e, boyamamız var. <clears throat> Diğer sayfamızda da şöyle bir tane e, E harfiyle e, metin var. Bunu okuyacağız. Yan tarafta da A harfleri var. Bu A harflerinin üstünden gidip bunların üstünden de gideceğiz. Sonra burada e, sayıları boyayacağız. Yan tarafta da sayıların üstünden gideceğiz böyle e, sekize kadar. Sonra diğer sayfamızda şöyle e, yani beynimizi çalıştıracak bir e, şey var. Oyun var. Buradaki sayı, e, farklı sayıyı bulmamızı istiyor. Yan tarafta da e, burası birazcık zorlaştı. Burada harfler var. Burada dört tane harf var. Bir de dörtlü e, şey var. E, burada iki harfi, yani iki sayısı farklı. Burada üç sayısı farklı. Burada V harfi farklı. Burada da G, L, Y ve D harfi saklanıyor. Burada, buraya da cevapları yazacağız. Sonra diğer sayfamızda güzel bir şey var. İşte kuzenim Galatasaraylı olduğu için ona Galatasaraylı bir toka yaptım. Şimdi bunun altında bir kız var. İstediğimiz saç modelini makasla keserek yapabiliriz. Yani saçlarını keseceğiz. Burada da tokalar var. Şöyle tırtıllı gibi toka var. Çilekli, e, neydi ya? Fiyonk toka var. Bir de burada kalpli Galatasaraylı bir toka var. Ben Beşiktaşlıyım. Kuzenim Galatasaraylı. Onun için yaptım. Burada da aşağıdaki kutuya hayalinizdeki şeyi çizelim ve boyayalım diyor. Mesela hayalimizde ne varsa onu çizeceğiz ve boyayacağız.
Şu kızın yüzünü bir görelim önce.
Tamam.
Öbür tarafa geçmeden. Nasıl bir kız varmış bakalım.
<laughs> Kolyesinde de Feyza ve Emir yazıyor.
Hmm.
İşte böyle bir tane kız.
Evet, devam edelim.
Diğer sayfamızda da, yani son sayfamızda böyle bir bulmaca var. Ee, mesela birinciye şemsiye yazacağız. İkinciye şurup, üçüncüye pasta, e, dördüncüye kaşık, beşinciye baykuş, altıncıya e, uçurtma, yediye de uzay. Burada da e, ikinci bulmaca var. Birinciye araba, ikinciye ayran, <laughs> üçüncüye nane, dördüncüye de emzik. Ee, sonra beşinciye inek, <laughs> altıncıya da ayak. <laughs> Böyle arka sayfası da turuncu. Bizi